Bir dakika, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Bir şeyler geliyor. Semi geliyor diyor. üç saniye, iki saniye, bir saniye diyor. Ve bir şey geliyor arkadaşlar. Ne, ne oluyor? Ses... <gasps> Bir şey geliyor. Gerçekten diyorum, bir şey geliyor. <gasps> Bu da ne? Bu yeni bir şey. Semini Spiderini mi? Beni kim aldı? Yukarıda admin mesaj yazdı. Beni kim aldı diye. Ben aldım yüz milyon. Ne? Rengarenk aldıysanız, yani rainbow'unu aldıysanız görmek isterim yazmış. Ben gold olanını aldım. İnanmıyorum. yüz milyon paraydı. Neyse ki kendi sunucumdayım. Yoksa bunu bana bırakmazlardı. Her sunucuya sadece bir tane mi geldi acaba? Git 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 baseme git. Vay canına. Şuna bakın. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte anomali karakterleri çalma oyununa girdik ve şansıma inanamayacaksınız çünkü çok güzel karakterler topladım. Rastgele özel serverıma girmiştim ve bir anda arkadaşlar Turbo üç bin geldi. Ama hiç luck falan yapmadım. Server luck falan yoktu ve bu çıktı. Bir de etkinlik vardı ve etkinlikte girdiğimde çok rastgele bana ve bir de etkinlikte bir tane secret karakter geliyor dedi ve ne geldi biliyor musunuz? O da bu Samini Spiderini geldi arkadaşlar. Bu karakterleri zaten biliyorsunuz. Bunlar Happy ve Panda'ya aitler. Diğerleri de benim. Kalanlar da benim. Yani benim, bana ait olan sadece şu Girafa Celestre'ler ve Samini Spiderini ve Turbo üç bin. Şimdi burada ben girdim ve altı dakika sonra kendi Aurora diye bir şey varmış. Onu bekleyeceğim. Ama bu sırada karakter gelirse tabii ki de onları alacağım. Bir de o kadar güzel karakterlerim var ki keşke daha büyük üç katlı bir basem olsaydı ve karakter, yani bütün karakterleri alabilseydim. Şimdi eğer çok iyi bir karakter gelirse şu andaki en düşük karakterim Cocofanto Elefanto'lar. Çünkü bakın Turbo'nun fiyatı yirmi beş milyon ve yüz elli k veriyor saniyede. Ama Cocofanto Elefanto beş milyon ve on k veriyor. Yani, e, şu andaki en düşük karakterim Cocofanto'lar. Onları satacağım ve daha iyi bir karakterle yer değiştireceğim. Yukarıda da bir tane Girafa Celestrem var. Şimdi bakalım, bekleyelim ve altı dakika sonra ne gelecek? Özel serverdayım ama gene de korkup basemi kilitliyorum. Gelip karakterlerimi alırlar diye. Halbuki özel serverdayım. Acaba altı dakika sonra ne olacak? Ve biliyor musunuz bu Spider'ın geldiği etkinlik çok iyi bir etkinlikti. Orada böyle karakterler ardı ardına geldi. Bence bu oyunda etkinliklere katılın çünkü bir sürü değerli şey geliyor ve bir anda size secret karakter verebiliyor. Şimdi indeksten neler gelmiş bakalım. Burada en alta iniyorum.
Şurada bir karakter var. Bu, bu sanırım yeni gelen. İsmini bilmiyorum ama adını görmedim hiç. Buradan da geçmedi. Ben de bu Spider'ın Gold'unu almışım. İşte burada Gold. Samini Spiderini diyor. Grappius Medusi'nin Gold'u. Hepsinin farklı farklı şeyleri var. Aa, bir tane de şeyimiz oldu bizim. Turbo üç bin burada gözüktü. Mateo bu. Bu Spider'ın normal hali. Karakter gelirse diye bakıyorum bir de. Ondan sonra başka neler var? En alta indim. Şu karakter ne acaba? Adı ne? Bu karakter var mıydı? Bu karakter var ya, bu karışık olan karakter diye biliyorum. Şu anda en değerlisi Grappius Medusi galiba. Ya da durun, kendi kısmı, o kendi kısmında şu anda hiçbir şeyim yok. Rainbow kısmından bakalım. Rainbow kısmında da hiçbir şeyim yok. Diamond kısmına bakalım. Diamond'da Giraffe Celestia'm var. Daha önce Orangutini Ananasini almışım. Diamond da çok almamışım. Gold'da bayağı var. Ve normaller daha fazla. En fazla normalim varmış bak. Umarım şimdi pembe pembe güzel bir şey gelir. Pembe ne gelsin biliyor musunuz? Pembe Giraffe Celeste gelebilir. <gasps> Pembe Los Trollotos geliyormuş. O zaman çok iyi olur. Bu arada parama bakın. on sekiz milyon param var. Bayağı fazla. Üstteki parayı çekmeye hadi gideyim. Üstteki parayı da çekeyim. Ne olur ne olmaz. Bu arada Spider'ı yüz milyon paraya aldım. Bayağı fazla. yüz milyon. Aslında Los Trollotos da yüz milyon ama bu altı yüz yirmi beş veriyor. Bu kaç veriyormuş? üç yüz yetmiş beş. Aslında aynı para olmalarına rağmen Los Trollotos daha fazla veriyor. Böyle bir şey olamaz. Bence aynı vermeleri lazım. Şimdi gidelim bakayım neler geliyor. Bu arada oyuna da yeni karakterler geldi ama şu an yeni geçen bir karakter görmedim. Onları da size gösteririm. üç dakika kalmış şeker etkinliğinin başlamasına da. Candy Aurora diyor. Bu etkinlik başladığında yani üç dakika sonra pembe pembe karakterler gelecek diye düşünüyorum. Umarım pembe pembe şeyler gelir. Ben bu etkinliği çok sevdim çünkü pembe rengi de çok seviyorum. Üstüm de pembe. Çok güzel olur. Düşünsenize bütün basemde pembe karakterler alıyormuş. Tabii ki de buradaki güçlülerden daha güçlü gelirse alacağım. Yoksa buradaki karakterleri satmayacağım. Şurada hemen bir tane farklı bir karakter geldi. Aa, bu yeni gelen karakter Cavallo Virtuoso diyor. Mitikmiş ve iki buçuk milyon fiyatı varmış ve dokuz bin üç yüz veriyormuş. Bence bayağı iyi. Bayağı iyi. Bakayım Orangutini Ananasi'den iyi mi? Evet, hem de çok iyi. Ama zaten fiyatı da ondan fazla. Ama ben bunu almayacağım. Çünkü benim karakterlerim bundan daha değerli. Hemen bakayım.
E, on K veriyormuş. Bu kaç K veriyordu? dokuz K veriyordu. dokuz K. Aa, aslında değeri Cocofanto'ya yakın. Cocofanto da on K veriyor. O da dokuz K veriyordu. Ama Cocofanto Brain Rot God. Bak bu da olmamış, olmamış. Aslında onun daha az vermesi gerekiyor. Gene de basemi kitleyeceğim. Allah'ım çok korkuyorum ya server'a hacker girer de karakterlerimizi çalar diye. Çünkü hepsi benim karakterim değil. Tamam. Şimdi bakalım iki dakika kaldı. Hadi hadi. Belki güzel bir şey çıkar. Ben bu serverda luck almayacağım. Çünkü rastgele bugün güzel şeyler çıkıyor. Luck almama gerek yok. Bazen bazı serverlara giriyorum. Hala luckları falan devam ediyor. Admin böyle şeyler yapınca çok iyi petler çıkıyor. Çok iyi brain rotlar çıkıyor. Bak bir tane ne geldi? Ha, Ballerina Cappuccino gelmiş bir tane. Bakalım. Bu arada kendi spin de geldi. bir dakika kırk üç saniye sonra çevireceğim. Belki şu gelir. Kendi Tralelo Tralala gelir ama onu almıyorum. <gasps> Ama o kadar fazla veriyor ki saniyede iki yüz K veriyor. Bakayım şu diğerlerinden daha değerli mi? Yani saniyede iki yüz K. Hayır. Saniyede bir milyon veriyor Graipuss Medussi. Lavaka Saturno Saturnita da ondan daha değerli. Hatta Los Trololos da ondan daha de o kadar değerli değilmiş kendi şey. Kendi Tralelo Tralala. Ha, bir de şu karakter gelmiş yeni. Bandito Bobrito. <laughs> Bakar mısınız? <laughs> Ayı galiba bu değil mi? Ayı bence bu. Ayı. Ayıya benziyor çünkü. Aslında böyle etrafından ışık mışık çıkıyor. Havalı bir karakter. Ama o kadar fazla vermiyor. Ne kadar veriyor? otuz beş dolar veriyormuş. Neredeyse Bırbır Patapim'den daha az veriyor arkadaşlar. Ama çok havalı. Bırbır Patapim'den daha havalı gözüküyor. <laughs> Basemi kitleyeceğim. Turbo üç binime bakın. Bu arada sizin hangi karakterleriniz var ve siz Samini Spider'ini aldınız mı yorumlara yazın. Samini Spider'i alanlar yorumlara yazsın. Artı bir koysun, artı bir koysun. Kaç saniye kaldı? yirmi saniye kaldı. Bakalım ne gelecek. yirmi saniye sonra spin de çevireceğim. Oo, hem spin çevireceğim hem de şeker gelecek. Şeker şeyler gelecek. Yaşasın. Umarım şekerden ne gelir biliyor musunuz? Şekerden bir Graipuss Medussi, şekerden bir Los Trololos ya da şekerden bir Lavaka Saturnita gelsin. Evet evet evet. En iyiler gelsin. Şekerden. E, aha başladı. Kendi Aurora is here. You got a free spin dedi. Ve şu anda her yerden pembe renkli bir şeyler yukarıya doğru çıkıyor. Şimdi buradaki spin'i çevireceğim. Çevirdim. Bakalım bana ne gelecek. Bana yirmi beş K para geldi. Keşke Candy Slap gelseydi. Ona gelseydi sevinirdim.
Şimdi koşuyorum. Evet, bir tane pembe renkli Lirili Lalila geldi. Bu arada on dört dakika sonra sona eriyormuş. Yani bu pembe etkinlik on dört dakika sonra bitecek. Sonra tekrardan beklemek gerekecek. Kendi Coil ve Sweet. Aa, bu, oha çok pahalı. Alayım mı? Bir bundan bir de bundan alayım. Bakalım nasılmış. Çünkü benim bayağı param var. Bu pembe. Aa ne kadar güzel. Ben bunu çok beğendim. Umarım bende kalır ve gitmezler. Bir de bu var. Bakın bu da çok güzel. Peki bu ne işe yarıyor? Kurabiye adamlar çıktı. Bunlar benim basemi mi koruyacaklar? <laughs> Onu kendi... Aa bir tane de burada çıktı. Dur dur kendi basemin önünde çıkartayım. O kurabiye adamlar benim basemi koruyor olabilirler. Basemi kilitledim. Sonra kurabiye adam çıkaracağım buraya. Bu arada gelen hayvanlar şey gelen brain rotlara da bakıyorum. Kaçırmayayım diye. Şimdi kurabiye adamı doğurtturuyorum. Bastım. Hop! Çıkın kurabiye askerler. <laughs> Kurabiye askerler çıktı ve on yedi saniye boyunca beni basemi koruyorlar. Şunlara bakın, çok komiklermiş bunlar. Aa ama hemen kayboluyorlar. Bu kadar kısa sürede kaybolmalarını sevmedim. Şimdi şunu alalım ve gidelim. Bir tane orangutin ananasıyla geldi ama pembe renkli değil. Pembe renkli pipi kivi geldi. Çok tatlı. Ama almayacağım çünkü değersiz. Yani diğer brain rotlarımın yanında değersiz. Gene pembe lirili lirila geldi. Hep aynı şey geliyor. Bir tane secret gelmesi yok mu şimdi pembe renkli? Hem pembe renkli hem de secret çok değerli olurdu. Bu arada o yeni gelen yeni gelen şey çok pahalıymış. Baksanıza kaç paraya aldım? beş yüz milyona aldım. Çok pahalı. Dur tekrardan kurabiye adam çıkarayım bari. Kurabiye adamlar dışarı çıkın ve Basem'i koruyun. Evet. Koruyun Basem'i. Çok sinirliler. Şunlara bakın. Çok komikler. Tamam şimdi gidiyorum tekrardan. Ve bakalım neler gelecek, neler gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi bildiğiniz üzere bize iki tane Lavaka Saturno Saturnita var. Ve benim arkadaşımda da burada onun Mateo'su var ve Mateo oyundan gitti. Yani oyuna bir daha gelmeyecekmiş. Şimdi onunla birlikte karşılıklı değiş tokuş yapıyoruz. Ben ona Lavaka Saturno Saturnita'yı verdim. O da bana Mateo'sunu verecek. Dur önce senin çalman gerek, senin götürmen gerek. Tamam, şimdi ben de ondan Mateo'yu alıyorum.
Mateo.
Mateo! Bakın şimdi çok farklı karakterlerin hepsini toplamış oldum. Burada Mateo var.
on milyon ve elli bin veriyormuş. Aslında Saturnita daha değerli. Çünkü on milyon elli bin veriyor. Saturnita elli milyon ve iki yüz elli bin veriyor. Aslında daha değerli ama bize zaten bir tane Saturno var. Şimdi indeksten bakalım. Burada normalle geldim. Mateo, Mateo. İşte burada Brain Rot. İşte burada Brain Rot God. Aa, burada bir tane daha Mateo. Aa, yok yok, bu Mateo değil. Bu yeni gelen karakter. dört, dört Haziran'da gelen karakter. Şimdi onun karakterlerine de bakayım. Burada bende olmayan bir şey var mı? Yok. Bende olmayan bir tek Odin Dindun var. Bizim Odin, Odin Dindun'umuz da vardı ama gitti. Odin Dindun da var. Başka yok. Başka yok. Bendekilere şimdi bir de bakayım. Belki şu yukarıdaki bir tane Giraffe Celeste'yi değiştirebilirim. Çok iyi bir şey gelirse. Bu arada şeker etkinliğinin bitmesine de bir dakika kaldı. Şu anda hiçbir şey gelmedi. Çok güzel karakter gelmedi. Bakıyorum. Bandito Bobrito, Svinino Bombardino, sürekli bunlar geliyor. Şunları bak kaldırayım bir deneyeyim bakayım bunlar ne işe yarıyormuş. Kurabiye adamlar. Ha! <laughs> Hiçbir işe yaramıyor. Ben sanmıştım ki vuruyor sanmıştım ama bir işe yaramıyor. Takip ediyor. Takip ediyor sadece. Evet galiba mesela biri bizden bir şey çaldı. Hemen o zaman şeker adamlarımı yukarı çıkarırsam onu takip ediyorlar ve benim şeyimi almalarını önlüyorlar. Brain rotumu çalmasını önlüyor olabilir. Şimdi bir dakika sonra Mythic ve Legendary gelecek ve aynı zamanda da şeker etkinliği on beş saniye sonra bitecek. Şu anda bir şey gelmedi. Size şeker etkinliğinden güzel şeyler geldi mi? Bana hiçbir şey gelmedi. Güzel şeyler gelmedi. Hep düşük karakterlerde geldi. Nubini Pizzanini şeker, şeker. Bu arada eğer ki mesela şeker etkinliğindeki bütün brain rotları toplarsam benim basem şeker base oluyormuş ve pembe renkli oluyormuş, biliyor musunuz? Ben bilmiyordum. Ama hepsini toplayamam. Şeker etkinliğinde baksanıza çok fazla karakter var. Bunların hepsini nasıl toplayayım? Nasıl toplayayım? Rengarenk olması için de gene rengarenk karakterlerin hepsinin sizde olması gerekiyor. Ve şeker etkinliği bitti. kırk beş saniye sonra da bakalım bize bir şey verecek mi? Sonra videonun sonu. Evet arkadaşlar, etkinlik sona erdi ve Legendary ve Mythic'ten de hiçbir şey çıkmadı. kırk üç dakika sonra tekrardan şeker şeyler gelmeye başlayacak. Şeker şeker pembe renkli karakterler gelmeye başlayacak. Bence bugün çok şanslı bir günümdeydim ve çok güzel karakterler topladım. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.